Yani delirdin galiba dayı. Ne demek işlerim var ya?
Emine bak.
Bakamam, bakamam dayı, olmaz ya. Ya olmaz, izin veremem yani. Şu halde gidemezsin.
Tamam. Bak bizim içeride odalarımız var, dinlenme odaları. Biliyorsun. Kötüleşirsen sana haber vereceğim. Bir şeyleri kontrol etmem lazım. Ha bu arada ablamlara bir şey söylemedin değil mi?
Yok, söylemedim. Yani bugün konuştuk ama. Zaten dedemin ölümü hepimizi mahvetti. Bir de üstüne babam bugün tansiyonu düşmüş, bayılmış, hastaneye kaldırmışlar. Bir de bunu duymasınlar, mahvolurlar.
İyi yapmışsın.
Dayı sen emin misin? Bak benim hiç içime sinmiyor böyle.
Saat başı arayacağım söz.
Ha gelmeyeceksin yani.
Hadi sen de git biraz dinlen. Bak bir yerlerde düşüp kalacaksın. Dur kız dur.
Ay.
Kazadan değil senin sarılmandan öleceğim ha.
Ay iyi misin dayıcığım? Bence bir şey olmadı. Bence iyisin yani. Çünkü bir şey olsa duramazsın bence. İyi, iyi gözüküyorsun şu anda. Ben bir şey yapmadım.
Sen var ya sen benim canımsın canım.
Sen de benim bir tanecik dayımsın.
Hadi. Beni böyle görmesinler. Kimseye sözümü geçiremem.
Tamam.
Allah Allah. Bir şey olmuş. Hadi Emine. Sen git artık.
Tamam dayıcığım.
Ne oldu Mıstık?
Komiserim çok duygusal bir andı, dayanamadım.
Hadi. Gir içeri, ben geliyorum hemen.
Emredersiniz komiserim.
Herkes deli.
Nasıl oldun?
Daha iyi günlerim oldu.
Ama çok acele etmişsin ayağa kalkmak için.
Kaburga kırığı ya. Yatsan da aynı, yatmasan da. İlk değil zaten. De. Sen niye buradasın?
Telefonun yok.
Doğru.
Şükrüleri elimizden kaçırdık.
Nasıl?
Bak artık başımızda daha büyük bir dert var. Bunu haber vermek için geldim. Şükrü'nün Davut'un adamlarıyla irtibata geçtiğini düşünüyorum.
Lakka. Bir taraftan topluyoruz, diğer taraftan dağılıyor ya.
Öyle. Aziz haber vermemi istedi.
İyi yapmışsın. Ben telefon işini hemen hallederim. Bir gelişme olursa haberleşiriz.
Tamam. Komiserim.
Efendim?
Sağ olasın. Her şey için.
Eyvallah.